Ya hava çok sıcak olduğu için pencere de açık. Ee, evde de ablam ve yeğenim var ve çok ses çıkarıyorlar ama ne yapalım. Muhteşem Selena Gomez tişörtümü görüyorsunuzdur umarım. Ya şimdi Selena Gomez tişörtüyle çıkmasam hani hem böyle kitap videoları yapıyorum hem film videoları yapıyorum. Ciddili bir imaj sergiledim ya. <laughs> Zaten tanıtım videomda böyle gömlekli, inci kolyeli falanım. Ee, biraz saçma durur diye düşündüm. Sonra dedim ki yani ne kadar saçma şeylere takılıyoruz. Mesela ben Selena Gomez tişörtlü ya da işte Justin Bieber tişörtlü birini e, dinlerken birazcık şey yapardım. Yani kimseyi eleştirmiyorum bu konuda. Herkesi eleştiriyorum. Aslında kendimi de eleştiriyorum. Yani öyle bir insanı dinlerken derdim ki ya bu ne konuşuyor, üzerine Justin Bieber tişörtü giymiş diye düşünürdüm. E, neden böyle düşünüyoruz acaba ya? Bilmiyorum. İnsanların görüntülerine çok fazla takılıyoruz ya da ne giydiklerine çok fazla takılıyoruz. Ne gerek var? Yani mesela bana e, şeyde lisedeyken bana şey yaparlardı. Ben bir çorabımı farklı renk giyerdim, bir çorabımı farklı renk giyerdim ve çok hoşuma giderdi. Çok e, ne bileyim iki çorap da hoşuma gidiyor. İkisini de giymek istiyorum ve ikisini de giyiyorum farklı farklı. Kim ne diyebilir? Arkadaşlarım diyordu mesela ki ne kadar saçma duruyor. Oysa ki yani böyle çok cart renkler de değil. Ki cart renk.
Büşra.
Efendim. Çok cart renkler de değil bu arada. Pastel renkler aslında ve çok da tuhaf durmuyor. Hatta çok fark edilmiyordu bile. Bu arada ben bunu e, bu fa- çorapları farklı giydiğimde e, of ne kadar salaksın Büşra falan gibi konuştuklarında onu da takmamıştım. Şimdi mesela bunu da dedim ki yani neden insanların ne düşündüğünü. Tamam ben Selena Gomez'i seviyorum. Mesela bu böyle bir tişört aldım. Ya birazcık moralimin bozuk olduğu bir anda ve benim çok mutlu edeceğini düşündüm ve aldım. <laughs> Efendim aldım.
Güzel.
Hı.
Kalem erimiş.
Erimiş. Hangi kalem?
Oraya yapışmış.
Hı hı.
Yani kalem oraya sıkışmıyor. Kalem sen yaralan şişmiyor.
Tamam, annene söyle de yapsın, tamam mı?
Yapamaz.
Neden?
Başka kalem yok bende.
Şu anda Selena Gomez tişörtüyle çekiyorum videoyu. Ee, insanların ne giydiğine karışmamalıyız. Yani bu videonun ana konusu bu. İnsanlar her zaman bir şeyler söyleyecektir. Lisedeyken de, ilkokuldayken de. Dedim ya ilkokuldayken kulaklarım kepçe diye benimle dalga geçmiş bir tane kız ve travmam oluşmuş. Ameliyat oldum bu yüzden. Ee, ortaokuldayken de dalga geçecekler, lisedeyken de dalga geçecekler. Ne yaparsanız yapın birileri dalga geçecek ve ne yaparsanız yapın birilerini memnun, memnun edemeyeceksiniz. Ne giyerseniz giyin. Selena Gomez tişörtü giymek istiyorsanız giyin ve Yani Selena Gomez tişörtüyle mutlu olacaksanız onunla mutlu olursunuz. Kimse size neden Selena Gomez tişörtüyle geziyorsun diye sormamalı. Sorsa bile boş verin. Aldırmayın. O insanlar ne giyerseniz giyin konuşacaktır. Bu kadar söyleyeceklerim. Moralim bozuk olduğunda Selena Gomez tişörtümü veya Johnny Depp'li sweatshirt'ümü giyip hmm, yatakta film izlemeyi çok severim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.